Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oldukça gösterişli, çok güzel bir iğne oyası modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olup video aramak zorunda kalmazsınız arkadaşlar. İplerimin markası Leylak ve Çizmeli. Ee, şöyle güzel bir yazmam var. Onun üzerine çok güzel, e, günlerdir yani aylardır yapmayı düşünüp bir türlü fırsat bulamadığım bir model var. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın, ara modelini ben bu şekilde koydum. Ee, şöyle dört beş tane yaptım. Zürafamı da çektim. Ee, altıncıyı birlikte yapalım istiyorum. Şöyle hemen şuradan ipimi bağlayacağım ve başlayacağım. Bismillah diyelim. Ee, arkadaşlar iki tane zürafa kalıyor arada. İkinci zürafaya geriye dönüp şöyle, bu güzel bir ara model arkadaşlar, yapmanızı tavsiye ederim. E, ben bu ara modeli koydum ama e, modelin bitişini gördükten sonra siz dilerseniz <clears throat> arasına daha farklı bir model de koyabilirsiniz. Bu bir alternatif sadece. Şöyle bakın, e, kirpik yaptım, üzerine çıktım. Üzerine de iki tane minik kirpikler yaparak ara modelimi bu şekilde oluşturdum. Hemen şöyle e, yan taraftaki zürafaya iniyorum. Bakın şöyle, bunları biraz büyük yaptığım için birazcık daha küçük yapma kararı aldım. Şöyle geliyorum, birkaç tane zürafa çekeceğim. Şimdi e, çiçeğimi nasıl yapacağımı size göstereceğim. Onun için zemin hazırlayacağız. Bu modeli daha önce arkadaşlarımda görmüştüm ama bir türlü fırsat bulup yapamamıştım. Şimdiye nasip oldu diyelim. Şöyle iki, iki, dört, beş tane zürafa çektikten sonra iki tane, üç tane daha çekelim. Yani toplamda sekiz zürafamız olsun. Ee, dediğim gibi bu zürafaları siz isterseniz attırabilirsiniz. Şimdi geriye dönüyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum. bir, iki, üçüncü zürafama geriye batıyorum. Şöyle bunların üzerine iki tane daha zürafamı yapıyorum.
Bakın şöyle hemen buradan dip kısmı inip zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi ben o kurduğum iki zürafanın üzerine e, çiçeğimi yapacağım. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipimle devam edeceğim. Hemen iğneme takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi modeli yapmaya. Oldukça gösterişli bir model demiştim. Şimdi şöyle tutuyorum. Alıyorum. Bakın şu ilk zürafama şöyle bağlıyorum. Ve buraya üç tane zürafa yapıyorum ama minik minik yapın arkadaşlar zürafaları. Şimdi arttırma yapacağım bundan sonrasında. Bakın üç tane zürafamı yaptım. Şu ipten kurtulacağım daha sonra. Fazlalık ipi, bakın fazlalık ipin üzerine yaptım. Kesince hiçbir şekilde açılma olmayacak. Defalarca onu söylüyordum. Şimdi baş tarafa geliyorum. Bakın arttırma yapmayı bilmeyenlere öğretiyorum. Tekrardan daha önce de göstermiştim. Baş tarafa geldim. Şimdi burada arttırıyorum. En başa tekrar batıyorum. üç tane olan zürafam dörde çıkmış olacak bu sırada. bir, şöyle ikinci zürafamı yaptım. Geliyorum şuraya. Üçüncü, baştan ve sondan arttırıyorum. Sona battığım yere tekrar bir tane daha batıyorum. Bakın. Yine başa geliyorum arkadaşlar. Arttırmaya devam edeceğiz. dörttü beşe çıkacak şimdi. Bakın başa battığım yere tekrar batıyorum. Yanına şöyle geldim. Üçüncü zürafam. Şöyle dördüncü zürafamı yaptım. Ve tekrar sona battığım yere yine batıyorum ve beşinci zürafamı yapıyorum. Arkadaşlar bu işlemi buradaki zürafalar sekiz olana kadar yapıyorsunuz. Hemen yapıp geleyim de videomuz uzamasın. Evet hanımlar, devam edelim. Bakın üç ile başladım. Zürafalarım toplamda arttırma yöntemi, baştan ve sondan arttırma yöntemiyle iki, dört, altı, sekiz tane çıkardım. Şimdi e, azaltmaya başlayacağım. Artık daha arttırmayacağım. Yine başa geldim. Yine başa geldim. Yanındakine batıyorum şimdi. Artık arttırmıyorum. sekiz iken yediye düşecek. altı, beş, dört diye bir olana kadar yapacağız. Ve birinci yaprağım oluşmuş olacak.
Şöyle netleştireyim. Model çok güzel bir model arkadaşlar. Videonun sonunda da fiyat bilgisi hakkında konuşuruz. Kaç T L'ye yapılır? Ben sipariş almıyorum ama yapacak olan arkadaşlara fikir amaçlı paylaşıyorum. Arkadaşlar beni ayrıca Instagram sayfamdan da e, İğneoyalar Gülsüm adıyla takip edebilirsiniz. Yapamadığınız modelleri bana oradan atabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Evet. Bakın iki, dört, altıya düşürdüm zürafalarımı. Başa geliyorum. Artık daha arttırma yapmıyorum. Yanındakine batıyorum. Bu şekilde. Anlamadığınız yer olursa geriye sarın arkadaşlar. Ve e, beğendiyseniz videoyu paylaşabilirsiniz sayfalarınızda. Şöyle geliyorum. dört tane zürafam kaldı. Tekrar başa geliyorum. Bu şekilde gidelim. Bir tane kalana kadar bunu yapalım. Benim ipim bitiyor arkadaşlar. Hemen takayım geleyim. İpim bitmişti. Tekrar ipi nasıl bağlıyorum onu göstereyim size. Normal bir şekilde şöyle tutuyorum arkadaşlar. Bakın. Yine kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle bağlayarak. Biraz ipi uzun tuttum. Çünkü yanındaki zürafaya da aynı bu yapraktan bir tane daha yapacağım. Şöyle yaptım. O arkadaki fazlalık ipi keseceğiz. Şöyle ikiye düşürdüm.
Ve bakın arkadaşlar şöyle bırakıyorum artık. Şimdi ipimi kesebilirim. Şuradaki ipi de keselim tam kökünden. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. Ben bu aynı yaptığım yapraktan şuradaki zürafama bir tane daha yapıp hemen geleyim. Aynı şekilde iki tane yan yana olacak yapıp geleyim. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde devam edelim yine modelimizin yapımına. Böyle iki tane e, sık iğnelerden oluşan yaprağımı yaptım. Şimdi kenarlarını beyaz iple kontür geçeceğim. Hemen şuradan şu dipten kontür geçmeyi göstereyim size, çok kolay. Yani şu kırmızı üç tane yaptığım, ilk başta başlarken üç tane yaptığım e, zürafaların birine şöyle kenardan ipimi bağlıyorum. Ve şu kenardaki deliklere batarak zürafalar yapıyorum arkadaşlar. Her bir deliğe batarak bakın şöyle. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle kenarlarına kontür geçiyoruz hep birlikte. Yani hepsini batarak her bir yuvaya batarak minik minik zürafalar oluşturuyorum. Tepe kısma geldim. Şöyle dönüyorum. Arkadaşlar ben şimdi bunu kamera arkası yapayım çünkü e, videomuz çok uzun oluyor o şekilde. Yani bu iki yaprağımın kenarlarını aynen bu şekilde kontür geçerek bitireceğim ve diğer aşamaya geçeceğim. Bakın şöyle hemen yapıp geleyim. Sonra buradan başlayıp tekrar bunu da beyazla kontür geçeyim. Evet arkadaşlar devam edelim. Şöyle etrafını ikisinin de e, kontür döndüm. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Yeşil ipimi taktım. Yeşil ipimle devam edeceğim. Bakın şöyle şunu üzerine katlıyorum. Üzerine katlıyorum.
Ve yeşil ipimi alıyorum. Tam şu arttırma yaptığım, yani sekiz tane arttırma yaptığım yerlere birleştiriyorum. Şöyle iki kez düğüm atarak. Sonra diğerini şöyle bakın. Şuradan alıyorum hemen köşeden. Aldım. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle geldim. Buraya üç tane kirpik yapacağım. Bakın şu boyutlar yeterli. üç tane kirpik yapmam için şöyle iki, şöyle de üç keseceğim için iki kez doluyorum. Evet. üç tane kirpiğimi yaptım. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Şimdi fazlalık iplerden kurtulalım. Şunu da alayım şuradan. Bir mesafe bırakıp kesebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şu şekilde oluyor modelim. Henüz bitmedi. Şimdi e, beyaz ipimi takıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimle devam ediyorum. Kirpiklerimin üzerine dokunuşlar yapacağım beyaz iple. Şöyle tutuyorum ipimi. En baştaki kirpiğime bağlayıp buraya üç tane minik kirpik yapacağım yine. Bakın şu boyutlarda üç tane yan yana kirpikler yapalım. Şöyle. Tekrar başa geliyorum. Ve buraya yine şöyle minik bir daha yapacağım. Bakın şöyle zürafalar yapıyorum. Tekrar alıyorum ipimi baş tarafa. Geliyorum şöyle. Bir tane kalana kadar burayı da yapıyorum. Ve ipimi kesiyorum.
Bakın arkadaşlar, burayı yaptım. Şimdi şu ortaya kırmızıyla yapacağım. Buraya da beyaz yapacağım. Ortasına kırmızı olacak. Kamera arkası hemen tamamlayıp geleyim. Modeli geniş açıyla bakalım. Arkadaşlar ben modeli bitirdim. Bakın model bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir gösterişli bir model oluyor. Ben daha önceden farklı bir rengini yaptım mor ile. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Şu şekilde de göstereyim. Ee, resmini almak isteyenler alabilir. Ee, böyle güzel bir model çıkmış oluyor ortaya arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım verimli bir video olmuştur. E, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.